Şimdi burada olmayan bir soru var. Burada olmayan soruyu şöyle oturayım, kahvemi de alayım, azıcık dedikodu yapalım. Şimdi numunelerle ilgili konuştuk. Spesifikasyon kartında al dedik, gönder dedik. Spesifikasyon kartı ile birlikte numuneyi gönderdiniz. Geçecek mi zannediyorsunuz? Bakın bendeki eğitim sırasında size verdiğim en önemli şey şu oluyor. Sizin buradan geçme şansınız yok. Niye yok biliyor musunuz? Orada bir Ar-Ge'ci var. Ve o Ar-Ge'ci diyor ki ben diyor işimde çok iyiyim. Çok iyi olduğumu nasıl kanıtlarım? Bana gelen şeyleri eleyir, elerim, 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 elerim. Bak oy, ben bana gelen şeyler asla spesifikasyon kartlarıma uymuyor. Ha bir dakika bir şey söylemeyi unuttum. Senin spesifikasyon kartın var da onun spesifikasyon kartı yok mu? Var. Gönderdiğim fabrikaların tamamının bu ürünü almak için bu sefer spesifikasyon kartları var. O kartla bu kart öpüşmüyorsa, birbirini tam tutmuyorsa şansın yok. Güle güle. Dolayısıyla buradan geçme şansı senin sıfıra yakın seyrediyor. Ne yapacaksın? Pes mi edeceksin? Allah belanı versin, bir firma vardı. Tam dışarıda bir şey oluyor ya. Bir, bir düğün oluyor. Yaz ya. Herkes yazın evleniyor Türkiye'de. Ben de bunu anlamıyorum. Yazın evlenince ne oluyor? Yapış yapış. <laughs> Tövbe estağfurullah, açacaklar ağzımı. Ee, şimdi <laughs> spesifikasyon kartından devam ediyorduk. Spe- bu iki spesifikasyon kartının birbiriyle öpüşmesi lazım. O yüzden yazın göndermeyin. <laughs> Neyse. Zıvıttım biraz. Ee, bu durumda geçemeyeceğiniz için geçemeyeceğiniz için şunu yapacaksınız. Birinci red gelecek. Allah'ın emri. Red geldiğinde ürününüze moralinizi bozup eyvahlar olsun ben yapamadım, benim makinelerim kötü, ben ma- malı çıkartamadım, gıda mühendisim hatalı, zart zurt demeyeceksin. Şş, sakin ol bir. Malı bana bir gönder. Mala ben bir bakayım. Ma- mal iyi, tamam, okey. Şimdi spesifikasyon kartını bana gönder. Evet, hiçbir hata yok, tamam, okey. Şimdi ben senin elemanın gibi telefon açayım. Dönüp diyeyim ki Ar-Ge'de kim var? Ona ulaşmak zaten bir cehennem azabı olacak. Neyse ulaşacağız. Ayşe abla var. Ayşe abla, Ayşe Hanım, Ayşe Hanım var. Pardon. Ayşe Hanım var. Ayşe Hanım o gün kocasıyla kavgalı.
Senin o şeyine mümkün değil okey vermeyecek. Ayşe Hanım, biliyorum çok siz de yoğunsunuz, kusura bakmayın ama ne olursunuz bu iş benim için çok önemli. Bunu hissettir. Gerçekten bunun onun için önemli olduğunu hissettir. Bana ya sizin elinizde bir numune varsa bir numune gönderseniz ya da sizin spesifikasyon kartlarınızdan, ya biliyorum çıkmaz dışarıya, asla dışarıya spesifikasyon kartı çıkartmazlar. Asya asla dışarıya numune çıkartmazlar. Kendi ürünlerinin numunesini. Biliyorum çıkmaz ama ne olur bunu, bu işi de geçmek benim için çok önemli, yalvarırım size. O Ayşe Hanım'ı Allah pulla ikna et. Bir numuneyi iste. İki, ondaki olması, onun şirketine uyması gereken spesifikasyon kartı neymiş onu öğren. Şimdi bu bir, birinci hayrını aldın. Numuneler geldi. Spesifikasyon kartı geldi. Numune de Allah'a çok şükür Ayşe Hanım kibar davranmış, yarım kilo göndermiş. Hemen böl, yarım kilodan iki yüz elli gramını hemen bir sakla. Geriye kalan iki yüz elli gramı geri paketle. Aynı spesifikasyon kartı. <laughs> Benden nefret edecek Allah. Aynı spesifikasyon kartında kendi sistemine uygun hale getirerek iki spe, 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 spesifikasyon kartını öpüştür. Buna yapıştır şeye, e, numunene ve gönder. Red yiyeceksin. Nasıl yani diye. Nasıl red yerim? Red yiyeceksin. İşin raconu budur. Arkadaş sana, sen ona kendi numunesini geri gönderdin. Spesifikasyon kartını da gönderdin. Niye red yedin? Sen üçüncüyü daha yapmadın. Telefon açacaksın. Ayşe Hanımcığım geçmedi mi? Neylerden geçmedi Ayşe Hanım? Ayşe Hanım yazacak. Granit büyüklüğü çok büyüktü de, kırı bilmem nesi bilmem neydi de. O yüzden böyle oldu da falan. Ayşe Hanım ne olursunuz ben bir daha hemen hazırlıyorum. Sizin istediğiniz gibi birebir aynısı hemen gönderiyorum. Ne olur bana yardımcı olun. Bir daha yapıyorsun. Eğer Ayşe Hanım vicdanlı bir Ayşe Hanımsa üçüncü de sana pas verecek. Bak arkadaşım da sen hiç ürün <laughs> yapmadın. Ayşe Hanım'ın numuneleri gidip geliyor ama Ayşe Hanım farkında değil. Fark ettirme sakın. Sakın moralini bozdurtma ha. Daha artık Ayşe Hanım'dan senin geçme şansın hiçbir şekilde olamaz ona göre. Neyse onu da yaptık, tamam mı? Ve üçüncü de Sen geçtin. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi sana sakla dediğim bir numune parçan vardı ya, onu açıyorsun. Diyorsun ki şimdi benim bunu birebir aynısını yapıp bu adamlara göndermem lazım. Bu adamlar ilk önce senden geri zekalı değiller, bir ton mal istesinler. yirmi beş kilogram mal isterler. Sonra elli isterler. Sonra bir ton isterler. Sonra bir tır isterler. Sistem böyle gider. Yavaş yavaş bunlara güvenilirliğini ispat etmen gerekiyor. Ama önce geçmen gereken yer sen yanlış biliyorsun. Satın alma değildir. Ar-Ge'dir.